Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Oyunun adını bilmiyorum. Ee, Görkem yükledi bana. Şimdi bir tane maçımızı yapalım. Görevleri bitirdim sizi şey yapmamak için. Şimdi başladık. Arkadaşım birazdan gelir. Şimdi arkadaşlar biz kırmızıyız. Mavileri vurmamız gerekiyor. Arkadaşım anlattı bana. Deneme maçı yaptık ilk bir. Sizi şey yapmayayım diye. Az kasabilir. Özür dilerim o yüzden. Evet, nerede diyorlar? Ha, şurada mesela. Öldürdünüz mü? Evet, tek attım. Çünkü arkadaşlarım canımı azaltmış. Evet, iki bombamız var. Oyun bana verdi. Evet, burada adam öldürmüşüz. Tamam. Oo. Evet arkadaşlar, vurdum onu. Vurma, vuruyorum, evet. Arkadaşlar güzel bir oyun. Arkadaşım geliyor, ismini söyler diyor. Söylerim ben şimdi onun gelmesini. Görkem! Hadi gel bir. Evet arkadaşlar, şimdi gelecek arkadaşım. Şey kasıyor az oyun, ondan özür dilerim. Az iki gigabayt olduğu için az internetim var. Şimdi arkadaşlar silahı tam ona doğrultman yetiyor. O sana vuruyor. İşte bazenleri ölüyorum. Ta yeni de oynamış oluyorum sizlerle birlikte. Görevleri yaptım dediğim gibi. Sizi bekletmemek için arkadaşlar. Onun videosunu çektim. Evet, onun videosunu çektiğim için işte şey yaptım. Görkem kanka, şimdi bu oyunun adı ne? Arkadaşlara tavsiye et.
Yok.
Çok olmuş arkadaşlar. Şu an arkadaşım yanımda. Videoda konuşmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, biz kırmızı olarak biz kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, sesini açalım ama çok az oğlum dur. Ya yeter ya. Arkamdan mı? Sağır edecek bizi. Oo, biz kazanıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir tane dövelim şunu.
Terörist.
Terörist öldürdük.
Adam geliyor, adam geliyor.
Ar Kanka ben çok haritadan bakmıyorum.
Yo, üç tane adam geliyor.
Hep böyle sevdiklerden bakıyorum. Şöyle parmağımızı okutalım.
Arkadaşlar arkadaşım bir maç oynar bitirdi.
Evet arkadaşlar, o yüzden size şey öl, öl, ölmemeye çalışıyorum.
Ama e, şey
İşte ama yine de ölüyorum. Size ölmemeye çalışıyorum video çektiğim için. Evet arkadaşlar.
bu arada e, çok az çekiyoruz ama yine de e, şey e, kupa oyunun daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Bu arada benim kanalım da var. R B Görkem Yıldırım. Yine söylüyorum, R B Görkem Yıldırım. Ben bana e, arkadaşlar.
Evet. Aynen. Arkadaşlar korona var işte, biz de hep ödev yapıyoruz. Korona olduğu için videolar da atamıyorum. O yüzden kanalım neydi?
Yine söylüyorum, R B Görkem Yıldırım.
Evet arkadaşlar, oradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar işte biz de arkadaşlar çok video çekmiyoruz. İş, işimiz var, korona var. Yani istemiyoruz. O yüzden arkadaşlar çok da video çekemiyorum ama elimden geldiğince video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya bir bomba.
Ee, ben iki tane bomba attım. Hiç adamı görmedim bu haritada. Ee, sonra bir baktım
Evet arkadaşlar biz
çok iyi.
Evet arkadaşlar biz kırmızı olarak öldürüyoruz ama otuz dokuzuz biz, onlar otuz üç. Ama bir maç yapıp bırakacağım. O yüzden özür dilerim. Şimdi zaten
Bana da bir sürü kupam gelmesini isterseniz yorum atmayı, abone olmayı ve be beğenmeyi unutmayınız.
Aa,
Zil sesini açmayı unutmayınız bana ve arkadaşıma.
evet arkadaşlar, çünkü biz e, e, zil sesinden
Bana ve e, ar arkadaşıma arkadaşlar.
arkadaşlar zil sesini açarsanız
Bana ve arkadaşıma.
açarsanız işte neydi kanka ya, ne olacaktı? Evet arkadaşlar, zil sesini açarsanız ne zaman video attığımı anlarsınız. Zil öter. Abone olmayı, yorum atmayı, like, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Arka, sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Arkadaşımın ka- kanalı R B Görkem Yıldırım.
Evet.
Ona da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Açıklamaya atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Böyle yapmadım oğlum.